Yavuz Sultan Selim Kudüs'le anıldı. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sırasında otuz bir Aralık bin beş yüz on altıda Kudüs'ü ziyaret etmesi vesilesiyle kabri başında basın açıklaması yaparak anma töreni düzenlendi. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda Hucurat Hareketi adına Eyüp Güzel'in açıklamalarının ardından elli beş Sivil Toplum Kuruluşu adına Kudüs Şurası İcra Heyeti Başkanı Abdullah Cahit Dinç basın açıklamasını okudu.
Bulunduğumuz yer cennet mekan Yavuz Sultan Selim Han'ın kabridir. bin beş yüz on altıda senenin son günü otuz bir Aralık'ta Kudüs'ümüzü Osmanlı himayesi altına aldı. O tarihten sonra ise Kudüs artık Kudüs-ü Şerif olarak adlandırılmaya başlandı.
Bugün Filistin topraklarını işgal edenlerin güçlü oldukları için haklı olduklarını zannetmeleri büyük bir gaflettir. İşgale kadar olan yaklaşık üç bin yıllık Kudüs tarihinde toplamda yetmiş yıldan daha az mazileri olduğu halde bu toprakların kendilerine vaat edildiğini iddia edenler işgalden bugüne kadar yetmiş üç yılda bu topraklara kan ve gözyaşından başka bir şey getirmemişlerdir. Çünkü bu topraklar kendilerinin iddia ettikleri gibi Allah tarafından değil, İngiltere Dışişleri Başkanı Arthur Balfour tarafından vaat edilmiştir. Özellikle koronavirüs salgını bahane ederek zulümlerini daha da şiddetlendiren ve tüm uluslararası hukuku hiçe sayan ve güya kendisini bir hukuk devleti olarak tanımlayan işgalci İsrail, gün gelip kendisinin de bu hukuka ihtiya-, ihtiyacı olacağını göz ardı etmektedir. Oysa tarih boyunca hiçbir zalimin yaptığı yanına kar kalmadığı gibi bundan sonra da kalmayacaktır. Alemlerin Rabbi olan Allah mazlumlar için bir Ömer, bir Selahaddin, bir Yavuz daima gönderecektir. Çünkü Yavuz Sultan Selim'in torunları Kudüs davasına sahip çıkmaktadır. Mescid-i Aksa özgür oluncaya kadar da bu davayı terk etmeyecektir.